Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar dileriz. Ramazan evimize sağlık, bolluk, bereket getirsin. Ramazan boyunca her gün sizlerle yeni ve lezzetli menüler paylaşacağız. Yeni ve lezzetli menülerimiz için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı izleyip faydalı buluyorsanız videolarımızı beğenip görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dileriz.